Susturucunun montaj şeklini göstereceğiz. Evet, görelim.
Evet, bir numara. Numara olarak yazılıdır burada.
Evet.
Şurada bir numara, burada bir numara. Bunu bu şekilde monte ediliyor. 2 numara. 2 numara burada. Buraya koyuyorsun. Bu şekilde montajını yapıyorsun. 3 numara arka tarafında. 3 numara burada. Zaten yazıyor rakamlar. Bu şekilde monte ediyor. Evet, 4 numara. Numarası var burada zaten. Bunu da bu şekilde monte ediyorsun. Ve bunun sökülmesi gerekiyor. Bunun çıkması gerekiyor bunu monte edebilmek için. Söküyor mu Gökhan Bey onu?
Orada yok, hayır.
Bu bu şekilde olabilir. Bu ikisini sökmesi gerekiyor bunu monte edebilmek için.
Tamam.
Tamam mı? Şimdi 5 numara burada. Bu şekilde. 6 numara arka tarafta. 6 numara bu şekilde. Zaten numaraları yazıyor burada. 7 numara da burada monte edecek ama şunların çıkması gerekiyor. Sökülmesi gerekiyor.
Bunları biz normalde yan tarafa dikine koyulur diye destek saçı olarak koyduk ama hani şimdi yolda gideceği için en azından sökmeyelim, bir daha orada sökerler zaten.
Dikeceğimiz için koyduk.
Sadece vidaları var. Vidaların uçlarından sökmeleri yeterli. Sonra buraya montaj yapacaklar.
Burada da 8 numara var. Şurada zaten yazıyor. Burada rakamları. Bu şekilde.
Evet, toplam 8 tane parça var. Hepsinde numaralar da yazıyor. Sadece yerlerine yerleştirilecek. Başka hiçbir şey yok. Ekstra yapılması gereken başka bir şey yok.
Recep bir streç getirsene şunları saralım.